Antalya'da. Antalya'da. Olcay Bey, Instagram'dan şey nasıl oluyor canlı yayın?
Ya Serkan açsın ver. Kapat lan kapat,
Instagram'dan canlı yayın.
Bilmem Instagram'ı bilmem ben Instagram'ı.
Serkan açsın.
Yok. Hadi çabuk da bir yapacağız hadi ya, yukarıda.
Hadi çabuk. Lan kapat.
Hadi kapatıyorum kapatıyorum, ben bulurum. Sen canlı yayından izle hadi.
Kendin mi çekersin?
Tamam.
Ne kadar ciddi bakıyorsun öyle. Bismillah.
Canlı yayına nereden geçecek bilemedik.
Bir göster şuna nereden giriyorsan ya.
Ben Instagram'ı bilmem.
La Face'ten girsene.
Bir dakika ya.
Ha, Instagram arıyor. Face'ten girsene la.
Beşten kaç kişi görsün ya.
Tepeye geldik ya.
Ha dur.
Abi deminki yere gel. Ver.
Şu hikaye.
Dur. Ya ortaya bas bakayım.
Ne oldu, canlı yayın gerek ki?
Bir bak aşağı bak.
<laughs>
Gördün mü bazı?
Gördüm.
Evet.
İleride canlı yayına nasıl geçiyorum Instagram'dan?
Şuna bak bir ya.
WhatsApp'tan mı Instagram'dan mı?
Ne oldu sen?
Şu an
He.
Şuna bak, denizin ucu bucağı görünmüyor bak abi. Sen alışkınsın herhalde abi, maşallah ayakta çekiyorsun. <laughs> Korkuyor musun? Sallıyor mu biraz?
Yok, sallanmıyor.
Ama sallayayım ne demek bir şey. <laughs> Ama inerken hızlı iniyor değil mi?
Biraz bak şurası şu kapalı olan yer herhalde kadınlara ait.
Yokuş aşağı salıyor gidiyor.
Gördün mü?
Yılmaz telefona bakacağım diye sağına soluna bakmıyor ki.
La bir dakika. Canlı yazmıyor ki burada.
Face'ten girsene ya.
Face yok bende. Face olsa gireceğim ben de.
Aha gireyim Facebook'a.
Gir Face'ten. İzin ver de.
Başlattı. Tamam, girdin işte.
Şuna bir bak ya, deniz sanki ayağının altında ya.
Aşağı çık. <laughs> Allah aşkına.